Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere Binance TR ile her referans başına 50 TL nasıl kazanabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Binance TR, Binance'ın Türkiye özel uygulaması ve Binance TR ikinci yılına özel bir davet et kazan ödül etkinliği başlattı. Ödüllü referans kampanyası. Arkadaşlar size kampanyanın detaylarından bahsetmek istiyorum. Binance TR 2 yaşında, gördüğünüz gibi tıkladık. Binance TR 2 yaşında, arkadaşlarınızı bizimle kutlamaya davet edin. 500.000 TL'ye değerinde ödül havuzunu paylaşın. Değerli Binance TR kullanıcıları, Binance TR'nin ikinci yıl dönümünü geldi çattı. 2 yıllık muhteşem bir yolculuk geçirdik ve siz olmadan başaramazdık. Bu kutlamanın bir parçası olarak siz ve arkadaşlarınızın muhteşem ödüller kazanabileceği heyecan verici özel etkinliklerde bize katılın. Etkinlik dönemi arkadaşlar 8 Eylül ile 22 Eylül saat 23.59'a kadar geçerli arkadaşlar. 8 Eylül ile 23 Eylül arasında etkinlik tarihimiz. Nasıl katılırım? Web sitesinden veya Binance TR mobil uygulaması ile referans kodu sayfasına giderek arkadaşlarınızı davet etmek için kullanacağınız referans kodunuzu oluşturun ve arkadaşlarınızla paylaşın. Sizin referans kodunuz ile hesap oluşturan arkadaşlarınız banka hesaplarından trbinance.com hesaplarına en az 50 TL yatırsın ve herhangi bir TR işlem çiftinde istediği miktarda kripto alım satım gerçekleştirsin. Görevleri tamamlayan arkadaşların 50 TL'ye kazansın. Her görevi tamamlayan arkadaşın için sen de 50 TL'ye kazan. Kampanyanın detaylarını da birazdan geçeceğim ama kısa bir şekilde özet geçmek istiyorum burayı. Arkadaşlar isterseniz Binance TR'yi App Store ve Google Store'dan yükleyebilirsiniz. Mobil siteye veya internet sitesine gitmek yerine uygulamayı indirip de işlemleri kolay bir şekilde halledebilirsiniz. Kampanyanın detaylarına bahsedeceğim hemen arkadaşlar. Referans bağlantınızı kullanarak katılan arkadaşlarınız ilk defa Binance TR kullanan kişiler olmalıdır. Etkinlik 500.000 TL'ye ödül havuzu ile sınırlıdır ve ilk gelen alır esasına dayanarak dağıtılacaktır. Davet ettiğiniz arkadaşınız sizin referans kodunuz ile hesap açmalıdır. Davet ettiğiniz arkadaşınız banka hesabından trbinance.com hesabına en az 50 TL'ye yatırmalıdır. Davet ettiğiniz arkadaşınız herhangi bir TR işlem çiftinde kripto alım işlemi gerçekleştirmelidir. Davet ettiğiniz arkadaşınız herhangi TR işlem çiftinde gerçekleştireceği alım işlemi için minimum değer yoktur. Davet ettiğiniz arkadaşınızın aldığı coin'i tutma zorunluluğu yoktur. Bir kullanıcı davet ettiği en fazla 40 arkadaşı için ödül kazanabilir.
Ödüller kampanyanın tamamlanmasını takip eden 15 iş günü içerisinde Binance TR hesaplarına yatırılacaktır. Binance TR gerektiğinde katılım şartları ve promosyonu değiştirme hakkını saklı tutar. Hemen kısa bir şekilde özet geçeceğim arkadaşlar. Ben açıklamalar ve yorumlar kısmında referans kodumu bırakacağım. Referans kodumdan daha önce Binance TR kullanıcısı olmamanız gerekli. Böyle bir şart var. Benim kodumu kullanarak Binance TR'ye kayıt oluyorsunuz. Kimlik doğrulama işlemlerini tamamlıyorsunuz. Banka hesabınızdan 50 TL yatırma işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Ondan sonra herhangi bir kripto alım satım işlemi gerçekleştirdikten sonra kampanya katılımınız gerçekleşmiş olacak. Daha önce Binance TR'de hesabınız olmaması ve Binance TR'de kimlik doğrulaması yapmamanız gerekli. Yapmamış olmanız gerekli bu adımları. Benim demek istediklerim bu kadar. Söylemek istediklerim. Sizler de aynı şekilde referans kodunuzu arkadaşlarınızla paylaşarak bu referans etkinliğinden faydalanabilirsiniz. Kampanya 23 Eylül 2022 tarihine kadar geçerli. Dediğim gibi arkadaşlar bu kampanyadan faydalanabiliriz. Her referans başına 50 TL ödül kazanıyoruz. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Yine ben kampanya sayfasını da aşağı yorumlara bırakacağım. İsteyen gelip tekrardan kontrol edebilir. Aklına takılan ve merak edilen sorular için de Telegram kanalımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.